Haçlı seferlerinin sebeplerinden söz edeceğiz. Batı bunu istediği yönde anlatmış ve biz istediğimiz yönde anlamaya çalışmışız. Batı'nın burada yaptığı şey bu seferlerin mümkün olduğu kadar dini bir sebebe dayandırılmamasıdır. Bu tümüyle Yahudi filozofların bir hilesidir bu. Meselenin dini yanını mümkün olduğu kadar azaltarak Hristiyanlığın Kudüs'le ilgili iştiyakını söndürmeye çalışmışlardır. Halbuki şu bir hakikat ki, evet, bunun pek çok sebebi vardır bu seferlerin. Lakin bu seferlerin baş sebebi Hristiyanlığın Avrupa'da yaşadığı canlanma ve bunun İslam alemine yansımalarıdır.